Evet arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz.
Koordinat söyle de geleyim. iki bin seksendeyim. Sen neredesin? Hey Caner.
Senin evindeyim Bekir abi.
Sen onu al, ben onu alacağım. Şu an tek istediğim süt bulmak. Yukarı Aa, yukarı kata çıkan bir şey varmış zaten.
Vallahi geldim. Gel.
Caner yardım et. Caner yardım et Caner. Oo, benim büyüm gitti. Çok iyi oldu, öldüm ha.
Al Bekir abi.
Dur zırhlarımı giyeyim hemen. Tamam, şimdi kılıcım nerede?
Al sana eşlerimi attım biraz.
Sen eşyamayı nereden buldun?
Nereden olabilir?
Eee, öyle bir öyle bir hile yapıyoruz ki.
Aa şerefsiz hile.
Oğlum bunlar nereden çıkıyor?
Videolar olmadı.
Anasını satayım, kaç tane kurt var.
Hadi hile yaptın şerefsiz.
Varsa kemik ver, ben sana çakmağı vereyim.
Kemiği boş ver, çakmağı ver.
Al, iki çakmak verdim sana. Bu bölüm sardı bana bence.
Bende kemik yok.
İleri doğru bir şey çıkar.
Bu İbnelerin çok güzel binası var.
Ya harbi ha. Ben inek sütü, e, sütüm var artık.
Gemi bulmam lazım, gemi.
Tamam, ben gidiyorum şöyle. Bir şey bulursam ışınlanırsın bana.
Aha vallahi buldum gemiyi Bekir abi.
Geleyim mi yanına?
Gel istiyorsan.
Yes. Dikkat et. I'm begging, begging you. Ah. Sen onları al. Ben demirleri alıyorum.
Oha büyülü elmas çıktı lan.
Çıkar tabii oğlum. Oo, burada bir sürü altın var.
Hile, hile yapmazsa yine bulacakmışız bak.
Çıkalım. Aa dur, kemik var. Kemikleri alayım.
Bir dakika.
Kemikleri almam lazım. Yeah yeah. Baba öleceğim lan mal. <laughs> Oğlum salak mısın?
Uçan deliye bak.
Dur yanına geleceğim.
Eşyaların hiçbiri bende değil bu arada.
Al işte, şimdi ne yapacağım?
Bekir abi eşyalarım yok oldu. <laughs>
<laughs> Gerizekalı. Niye böyle malca bir şey yaptın?
Bilmiyorum babaanne.
Dur ben yuk yukarıda kaldı, dur.
Bekir abi yeter. Çıktım, babaannemin şarjı da bitti zaten.
Okey. Lan harbiden eşyalarım gitmiş ha. Can aferin, eşyalarımın hepsi gitti.
Zaten gitsin diyor ya.